Görüntü kümesi ve fonksiyon değeri bulma birinci soru. A kümesi eksi iki, sıfır, bir verilmiş. Fx fonksiyonu da f fonksiyonu A'dan R'ye gidiyor. iki x artı bir diye tanımlamış. Şimdi öncelikle x yerine eksi iki koyarsam eksi dört artı birden eksi üç bulurum. Yani ne bulduk aslında? Şöyle yazalım. F eksi iki eşittir eksi üç. X yerine sıfır yazarsam f sıfır bir yaptı. En son bir yazarsam da iki çarpı bir artı birden üç oldu. O halde bizim görüntü kümemiz eksi üç, bir ve üç olacak. Cevap A şıkkı. Devam edelim. A eksi iki, bir, iki olmak üzere fx fonksiyonu x kare artı x biçiminde tanımlanmış görüntü kümesi. Yine aynısını yapacağız. F eksi iki, eksi ikinin karesi dört. Eksi iki toplarsam iki yaptı. bir verelim. birin karesi artı birden bu da iki yaptı. Bakın aynı oldu. iki kere yazmayacağız tabii ki bunu. F iki de ikinin karesi dört artı ikiden altı. Demek ki kümemiz iki ve altıdan oluşacak. Yani A şıkkı. Üçüncü soru. Fx eşittir üç x eksi dört biçiminde tanımlanan f fonksiyonunun görüntü kümesi. Şimdi bu sefer ben x yerine buradaki değerleri vermeyeceğim. Bu değerler çıkan cevaplar. Yani yapmam gereken şey üç x eksi dördü sırasıyla eksi beşe, şöyle hepsini yazalım tek tek. üç x eksi dört, eksi bire, ikiye ve sekize eşitleyeceğim. Şunu attım karşıya. Eksi bir, üç x eksi birden x eşittir eksi bir bölü üç. Bunu atarsam üç x eşittir üç, x eşittir bir. Attım üç x eşittir altı, x eşittir iki. Attık on iki yaptı sekiz artı dörtten üç x on iki ise x de buradan dört oldu. Aşağıdakilerden hangisi A kümesinin bir elemanı değildir? üç bu bulduklarımız arasında yok. Cevap D şıkkı. Dördüncü sorudayız. Negatif tam sayılar kümesi üzerinde fx ve gx fonksiyonları yukarıda verildiği gibi tanımlanmış. A ve B sırasıyla f ve g fonksiyonlarının görüntü kümeleri olduğuna göre. Ee, bakın negatif tam sayılar. Şimdi ben x'e eksi bir verirsem eksi iki artı birden bir yaptı. Yani şu an A kümesini buluyorum. F fonksiyonu görüntü kümesini. Eksi iki verirsem eksi dört artı bir eksi üç mutlak değerden üç yaptı. Eksi üç versek eksi altı artı bir eksi beşten beş yaptı. Yani tek sayılar geldi. Zaten bu tek sayıları temsil ediyor. Tek tam sayılar. Böyle devam edecek. B kümesini yazalım. B kümesinde bu sefer iki mutlak x. Şimdi ben buraya eksi bir koyarsam bu bir yaptı. iki artı birden üç oldu. Eksi üç koyarsam Ne olacaktır? Ee, bakalım önce negatif tam sayılar demiş. Eksi iki koyacağız tabii ki. Ya bu aslında hep pozitife çevirdiği için eksi bir, eksi iki değil, direkt bir, iki, üç değerlerini verelim. iki artı birden üç, iki çarpı iki dört artı birden beş, iki çarpı üç altı artı birden yedi. Bakın bu da bir hariç diğer tek pozitif tam sayıları oluşturuyor. B kümesi de A fark B denmiş. A fark B, bunlar A'dan B'yi çıkardığınız zaman sadece bir kaldı. Eleman sayısı da bir olarak gelir. Yani cevap B şıkkı. Beşinci sorudayız. A eksi birden üçe. Şimdi bu ne demektir gençler? X büyük eşittir eksi bir küçüktür üç. O zaman bakın üç x artı bir bölü ikiyi arıyorum. Görüntü kümesini bulacağız. üç ile çarptık. Basit çözermiş gibi eksi üç. bir ekledik. Yani ne yapacağız bir eklerken? Her iki tarafa da bir ekleyeceğiz. üç x artı bir büyük eşittir eksi iki küçüktür on. Bir de ikiye böldüğümüz zaman üç x artı bir bölü iki büyük eşittir eksi bir küçüktür beş oldu. Görüntü kümesini o zaman eksi bir kapalıdan beş açığa kadar bulduk. Yani cevap D şıkkı. Altıncı soru. Fonksiyonun görüntü kümesi. Şimdi biz burada bakın yediden mutlak değer x artı üçü çıkarmış. Bu zaten sonsuza kadar gider. Ama ben bunun minimum değerini bulabilirsem yediden çıkarttığım zaman buranın maksimum değerini bulmuş olurum. Şimdi mutlak değer x artı üç minimum kaç yapar? sıfır yapar. Negatif yapamayacağına göre eksi üç verirsem. Burayı sıfır yaptığım zaman yedi eksi sıfırdan fx fonksiyonu maksimum kaç olacaktır? yedi. Sonra burası işte bir, iki diye de gidebilir. Tabii gerçek sayılarda çalışıyoruz aslında. Reel sayı verilmiş. Ama sonsuza kadar gideceği için minimum da eksi sonsuza kadar gidecektir. Görüntü kümesi o zaman ne olacaktır? Bakın yedi max eksi sonsuza kadar gidiyor dedik. Cevap B şıkkı. Yedinci soru gene reel sayılardan reel sayılara bir f fonksiyonu x kare eksi dört x artı dokuz olarak tanımlanmış. Şimdi görüntü kümesi yukarıda mutlak değerde, bunu da tam kareye çevirelim. Şimdi x kare eksi dört x artı dört artı beş yapıyorum. Çünkü x kare eksi dört x artı dört x eksi ikinin karesi artı beş. Şimdi ben önce bunun minimum değerini bulayım. Maksimum zaten sonsuza kadar gider. Çünkü x'i büyüttükçe kare de büyüyecek. beş ekledik, yine büyük bir sayı. E, minimum kaç verebilirim? X'e iki versem sıfırın karesinden sıfır artı beşten minimum beş oldu. beş değerini aldım. Evet. Nereye kadar gidiyor dedik? Sonsuza kadar gidiyor. O halde cevap E şıkkı.
Sekizinci sorudayız. Bu biraz daha karmaşık bir soru olarak duruyor diğerlerine göre. A ve B birer gerçek sayı olmak üzere fx eşittir dört çarpı mutlak x bölü mutlak x artı bir şeklinde verilen f fonksiyonunun tanım kümesi A B kapalı aralığı ve görüntü kümesi sıfır üç aralığı. Şimdi bu ne demek? Öncelikle bir kere zaten bu pozitif, bu pozitif, bir ekledim pozitif, her türlü pozitif çıkacak bunun cevabı. sıfır yapabilirim. Ne zaman? sıfır verirsem x'e. Ama biliyorum ki üçten küçük olacak ve kapalı olduğu için dört mutlak x bölü mutlak x artı bir küçük eşittir üç. Bunu karşıya atayım. Burası pozitif olduğu için atmamda herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü işaretini biliyorum. O zaman dört tane mutlak x küçük eşittir üç mutlak x artı üç. Bunu bu tarafa gönderdik. Mutlak x küçük eşittir üç. X küçük eşittir üç büyük eşittir eksi üç olarak geldi. Şimdi bu en geniş x aralığı. Burada ne demiş? A eşittir sıfır. Hangisi kesinlikle doğrudur denmiş. Yani ben şunu yapabilirim mesela. A'ya eksi üç verip B'ye üç verirsem bu tutmayacak. Olabilir deseydi ona göre bakardık. B eşittir üçtür. Şimdi buradaki aralık şöyle bir şey olsa bakın. Şimdi burada biz en genişini bulduk. Mesela A'ya ne verelim? A'ya eksi üç verelim, B'ye sıfır verelim. Şimdi burada da sonuçta minimum değer sıfır. Eksi üçü de buraya koyduğum zaman on iki bölü dörtten üç yaptı. Tuttu mu? Tuttu. Yani istenilen şartları sağladı. B eşittir üçtür de diyemiyoruz kesinlikle. Ya olabilir mi? Evet, sıfırdan üçe de alabilirdim ben bu aralığı. O zaman B üç de olabilirdi. Ee, üçüncü öncül A eksi B küçük eşittir mutlağı altıdan. Bakın bu şu demek. Şimdi ben bu mutlak değeri A'dan B'yi çıkartıyorsam buraya eksi üç buraya üç versem maksimum değer olarak mutlak değeri eksi altının mutlağından altı bulabilirim. Ve altıdan daha küçük olacak. Nasıl? Az önce eksi üçe sıfır vermiştik. üç de gelebilir gibi. O halde üçüncü öncül kesinlikle doğru. Yani cevap C şıkkı.